Üç yıl bir geriye gidelim. Tamam mı? Bundan evvelki federasyon Türkiye'ye gelmiş geçmiş en kötü federasyondu. En kötü. Oralara gelen, şöyle söyleyeyim, başkan yalan söyleme gibi bir lüksü olamaz. Olmaması lazım. Herkesin federasyonusun. Ahmet'in, Mehmet'in, Hüseyin'in değilsin. Herkesin federasyonusun. Çıkacaksın. Bu doğrudur. Bu yalandır. Tamam mı? Ortada anlaşma yok. Hiçbir şey yok. Tamam mı? Aldılar takımı götürürler, Riyad'a götürürler. Değil mi? Halen kontrat yok ortada. Yalan, hep yalan dolanla olan iş bunlar. Bunlar var. Hiç kimse bunları yok diyemez. Ha, nasıl temizlenir? Nasıl temizlenir? En mühimi bu. En önemlisi bu. En önemlisi bu. Eğer böyle devam ederse daha çok sorunlar ortaya çıkacak.
Abi ben korkuyorum bak.
Hakikaten. Bak
İnan diyorum korkuyorum. Yani taraftarların birbirlerine kim inanılmaz bir nefret var abi. Ve hala da kaşıyorlar abi.
Gökmen'cim,
Hala da kaşıyorlar. Al şu Acun'un yaptığına bak.
bak bir şey söyle.
Acun'un yaptığına bak abi.
Gökmen'cim sen bunlara kızıyorsun da ben sana bir şey söylemek.
Olayı yapan bunlar abi. Bırak sen. Tamam.
Bak aslan kardeşim, on beş gün evvel Ali Bey bir hakikaten tarihi bir konuşma yaptı. Hakikaten divandaki son konuşması söylüyorum. Ondan sonra ben geldim, Serhat'cığım bir konuşmayı bir dinleyelim dedim. Tamam mı? Bütün dedikleri doğru. Hepsine tek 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 bakın. Hepsi doğru. Bunlar olmasını hiç kimse istemez. Ama oluyor. Ama oluyor arkadaş.
Şimdi ben tamam abi.
Olmaması lazım.
Senden özür diliyorum ben.
Ben ben Galatasaray takımını kötü takım demiyorum.
Bir şey. Tamam.
İyi takım diyorum. Beşiktaş takımına kötü takım demiyorum. İyi takım diyorum. Ama olmayacak. Bak. Olmayacak ters olaylarla karşılaşıyor insanlar. Günah abi. Olmayacak paralarla, olmayacak takımlar kuruyor bu kulüpler. Hep borca girerek kuruluyor bunlar. İyi takım yapalım diye. İşte Beşiktaş kulübü. Değil mi arkadaş? Doğru. İyi adamları aldı. Paralar verdi. Bilmem ne etti. Fenerbahçe kulübü çok büyük işler yaptı. Olmayacak bir hocayı mesela aldı. Daha iyi olsun diye. Ama olmayabilir. Onu da bil. Tamam mı?
Son on yılda kim şampiyon oldu beş kere?
Son on yılda Galatasaray oldu. Her şey Galatasaray lehine. Fenerbahçe son on yılda şampiyon oldu mu?
Olamadı.
Olamadı. Beşiktaş oldu. Doğru mu? üç tane şampiyonluğumuz var. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Bu sistemde en karlı kim çıkmış?
Bir Galatasaray çıkmış.
Yani burada ha Galatasaray iyi futbol oynuyor. Allah var. Bak ben bir şey maçı, Avrupa maçı neydi? Son oynadı.
Tottenham.
Tottenham maçı. Müthiş futbol oynadılar. Bak böyle bir futbol görmedim. Fenerbahçe'yi seyrettim. bin dokuz yüz seksenlerin futbolunu oynuyor.
Zaten bütün Galatasaraylılar ağlamış. Anladın mı?
Abi ha, hakkını verecek yok. Abi hakkını vereceksin. bin dokuz yüz seksen
Ama Galatasaray insanlarda da bir Galatasaray e, şeyi oluştu.
var.
Bir antipatisi, bir saplantısı oluştu.
Neyi? Ya bu bence neden?
Yani işte diyor senin de söylediğin gibi on yılda kaç defa beş tane, beş tane Galatasaray olmuş.
Neden? Ama
E, en karlı çıkan takım diye.
neden biliyorsun?
Demek ki bütün sistem, bütün yapı Galatasaray'ın lehine.
Abi yöneticilerinden.
Yani şimdi bu çok ucuz, çok basit e, bir e, şey
Tamam çıkalım buradan. Haklısın. Peki sana, sana ben bir soru sormak istiyorum.
Ama çıkamazsın oradan.
Serhat ya bak
Hayır.
açıklama efendim.
Serhat, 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 Serhat.
Oradan çıkamazsın dedikleri doğru olan taraflar var.
Serhat, Serhat.
Ya
Evet.
Bak üç
abi tabii,
Nasıl çıkacak?
sene, iki sene
Çıkamazsın.
tabii ki doğru olanlar var.
önce bak bu seneyi çık, bu seneyi katma. İki sene çık, iki sene çık. İki sene Galatasaray üst üste şampiyon olmuş. Beşiktaş, Trabzon ve Başakşehir üç şampiyon olmuş. O zaman da neredeydi bunlar? Fenerbahçe neredeydi? Galatasaray iki sene üst üste şampiyon olunca Fenerbahçe olmayınca Fenerbahçe daha çok burada. Beşiktaş değil de daha çok Fenerbahçe.
Olamadı.
O anladım. Düşünebiliyor musun ha?
İki tane şampiyonluğu Fenerbahçe, tamam mı? İki tane şampiyonluğu en son oynadığı maçlarda kaybetti. Tamam mı? Yani Fenerbahçe her yıl, her yıl bunun içindeydi. Şimdi sen kendini Fenerbahçe olarak ortaya koy. Yapacaksın bu transferleri, alacaksın bu hocaları, getireceksin, her şeyi vereceksin. Ama ama olmayacak, oldurulmayacak, yapılmayacak, olmayacak şeylerle karşılaşacaksın.